Şimdi başka bir tane şey yapacağız. Ee, Daedra görevi. Şunu yapalım arkadaşlar. Sam size bir içki yarışmasına davet ediyor. Bunu herhangi bir handa bulabilirsiniz ama genelde Akçay'daki handa ortaya çıkıyor. Bende ise niyeyse şurada ortaya çıktı. Bir dakika. Orada mı hala? Evet, aynen oradaymış. Ee, İvar köyüne gideceğiz. Ha, orada düşman varmış. Yere indirebilirim. Olamaz. Özel ismi var lan bunun. Gücü biraz azalırsa bir daha zaten kalkamayacak. Tamam, çok güzel. Uçamayacak artık. Bu kadar. Bunlar ne işe yarıyor tam hatırlamıyorum ama. Hadi bakalım. Dur, şu ejderha pullarını alalım da. En azından iki üç tane ruh ver bari yani. Şimdi bu arkadaş bizi bir içki yarışmaya davet ediyor. Kabul edeceksiniz.
A few drinks, a few laughs. Ha! We'll see about that. This is a special brew. Very strong stuff.
Hadi başlayalım.
Let's get started. I'll start round one. Down the hatch.
Olay bu yani. Sonuna kadar için.
Your turn. One down, my friend. One down. Yeah, yeah. And another one for me. And how about you? So says you. I think I've hit my limit on these things. Tell you what, one more and you win the contest.
Çok güzel.
Wow, you've really done it.
Gitgide kafa yemeye başlıyoruz.
The staff is yours. You know, you're a fun person to drink with. I know this great little place where the wine flows like water. We should head there. Hey, you don't look so
Neyse işte bizim arkadaş içiyor içiyor kafayı buluyor. Benim karakter.
Wake up.
Ve en sonunda
That's right. It's time to wake up, you drunken blasphemer.
hiç bilmediğimiz, tanımadığımız bir yerde uyanıyoruz.
Yes, your head hurts and you don't remember it.
Felekten bir gece diyeyim arkadaşlar bu bölümü aslında.
I'm guessing you also don't remember coming in here and blathering incoherently about marriage, Or a goat. Which means you don't remember losing your going.
Biz o arkadaşı içtikten sonra kafayı yedik iyice böyle. Ondan sonra saçma sapan şeyler yaptı. Bir hangover oldu yani. Felekten bir gece diyeyim size.
Well, you were deep in your cups when you got here. You were ranting, but most of it was slurred. You said something about Rorikstead.
Bu görevde arkadaşlar ya çok fazla para kaybedeceksiniz ya da ikna yeteneğiniz iyi olacak. Bu sayede bu karakterle ikna edeceksiniz. Veya da bu arkadaşı şey
I'm sorry, the Temple of Dibella is closed.
e, yardım edebilirsiniz.
You help me if you wish, but the other sisters are in seclusion.
Şu e, malzemeleri toplayarak malzemeleri topladığınız zaman bunu ikna etmiş oluyordunuz. Öyle hatırlıyorum. Şimdi benim ikna yeteneğim güçlü olduğu için direkt yardımcı oldum. Kırık nesnenin tamiri için şunlar gerekmektedir. Bizim arkadaş bunları söylemiş. Bunları almamız lazım. Bir bu. Bir de bu. Diğeri nerede? Direkt basitçe aslında hepsini ikna edebilirim artık herhalde ama onun yerine görevi yapalım diyeceğim. Şu bu buradaki görevi yapmamıştım hiç. Her zaman ikna ediyordum bizim köylüyü. Yine mi ejderha geldi? İnanamıyorum ya. Aa, yine özel isimli. Bunlar niye geliyor sürekli? Heh, öldü. Güzel safir verdi. Çok iyi. Bunlar nasıl geldi böyle ya? Bunları pek bilmiyorum. Ama galiba dört tane falan var diye hatırlıyorum. İnternette okumuştum bir ara. Bunlar böyle denk gelmesi ilginç. Ben bunu oynarken pek bunları denk gelememiştim. İyi, güzel oldu video çekerken böyle denk gelmesi. Şimdi sıra sende.
You! You've got a lot of nerve showing yourself in this town again. What do you have to say for yourself? Sorry's not good enough. Not while my Gleda's still out there alone and afraid. You kidnapped her and sold her to that giant.
Evet, neyi satmışız? Neyi sattık bilmiyorum ki.
You're damned right it does.
Aynen, keçi. Keçiyi satmışız.
I'll never breathe another prize when you
E, deve. Şimdi gidip alacağız onu. Ben bu görevi yapmadım, o yüzden şimdi yapacağım.
coming back to Rorikstead until you get her back from that giant.
Ee,
You really don't remember stealing a go? Go get her! At least she's bound to follow you back. You smell just like the fermented feet she likes.
tamam.
You mentioned something like, tell you what, you bring back my goat, and maybe I'll go down about stuff.
Tamam. Tehdit edebilirsiniz. Para verebilirsiniz. İkna edebilirsiniz. Ama yapacağım bu görevi. Ben e, bu görevi hiç yapmamıştım.
Ancient legends, Dragonborn.
Vay. Övdüler lan.
I never would have believed it if I hadn't seen it with my own eyes. All right now.
Esneme ejderden falan demezlerdi.
It is the slayer of the Glenmoril Witch.
Hadi sen burada dur bakayım. Gizli gizli gidip bakalım ne yapacağız. Devle konuşabilecek miyim? Onu merak ediyorum. Öyle bir şey olacak mı? Nasıl deve sattı ki? Dev saldırabilir bazen. Ha, kızdı. Ben konuşacağız falan sanıyordum. Öldürmedin de beni. İlginç. Zaten devler barışçıl ya. Devlere fazla yaklaşmayan sürece saldırmıyorlar. Güzel.
You need something?
Olamaz. Heh, şimdi oldu.
Gleda! I've not a scratch on her. Happy day! I still can't figure out why you stole her. You left a note explaining it, but half of it was... Only bit I could make out was repaying Isolde in Whiterun, and even that's mostly scribbles.
Tamam, anladık.
Guess you could try there.
Hadi gidelim o zaman.
Hmm? See you.
Keçi Greda. Keçi bakalım. Keçiyi getirdik. Buradaki görev de yapalım. Buradaki görev de biraz ilginçti. Biraz da komikti diyeyim. Çok saçma şeyler yapmış. Çok saçmalıklar yapmışız. Yani Felekten Bir Gece filmi çıkabilir buradan aslında. Felekten Bir Gece Skyrim. Neredesin Ysolda?
So, you're finally back. Look, I've been patient, but you still owe me. Oh, what's wrong? Did the engagement fall through? Look, how about we call it even, as long as you bring back the wedding ring?
Nişan. Evet, bir de nişanlanmışız önceden.
I was so looking forward to the wedding. You said you'd have all the most interesting guests. You went right out to give it to you, and after you told me that sweet story of how you met in Witchmist Grove, I can see why she left you.
Tamam. İsterseniz ödeme yapabilirsiniz, ikna edebilirsiniz, tehdit edebilirsiniz.
How could you forget? You met at the full moon, under the biggest tree in Witchmist Grove, surrounded
Şimdi göreceğiz nişanlı kimmiş. Nişanlı nasıl biriymiş öğreneceğiz. Şuradan gideriz oraya nişanlının yanına. Evet, bizim karakterin nişanlısı. Bir gidelim bakalım da. Yani yaptığımız en saçma olay da bence budur. Evet, nişanlım bir cadı ucubeymiş.
I've been waiting for you to return.
Ve o da hoşuna gitmiş yani.
To consummate our love. What? You want it for that hussy Esmeralda with the dark feathers, don't you?
Yok artık.
I won't let her have you.
Ve saldıracak mı üstüne? Üzgünüm ama dün çok sarhoştum. Bu kadar. Öyle yüzünü alalım. Ve gidelim. Düşmanlar mı? Ne düşmanı ya?
It's a fine day with... Excellent. Sorry it didn't work out. You kept saying it would be a huge ceremony at Morvunskar.
Evet, en sonunda işin sonuna geldik.
You said you even had some magic staff that would handle all of the guests.
The Imperials silence us because they fear us.
Neyse.
Where are...
Şimdi gidelim o düğünün olacağı yere. Ee, orası başından beri gitmemiz gereken yer. Neyse arkadaşlar, işte bütün herkesi ikna edebilirsiniz. İsterseniz rüşvet verebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz bu görevde. Tehdit edebilirsiniz. O zaman daha hızlı bitiyor görevler. Ama ben hepsini göstermek istediğim için öbür görevleri de yaptım. Bu görev biraz komik yani. Kafayı yiyor bizim karakter. Sarhoş oluyor ve sonra da saçma sapan şeyler yapıyor. Büyücülerin olduğu bir kale ve hepsi de güçlü büyücü yani, öyle şey değiller. Zor bir yer yani. Lan kendini iyileştirme ya. Hareket etmeyin bir. Güzel. Çok güzel. En sonunda öleceğim, dur. Neyse, burada yapacağınız şey şu. Hızlıca gidin. Hemen direkt görevin olduğu yere gidin. Sonra ışınlanıyorsunuz zaten. Bunları fazla oyalanmanıza gerek yok yani. Burada sanki biri var diye hatırlıyorum. Neyse, yokmuş.
They drink all day and night, but why?
Ah,
I work the... Why do they want me to do this? We use magic weapons. I swear, they're making me do this for a living.
Bunlar da burada oturuyor. İşte bu da çok fazla şikayet ediyor.
Is someone there?
Fazla şikayet etmeyin. Neyse. Gidelim. Şuradan diye hatırlıyorum. Şöyle aşağı ineceğiz. Ve geldik galiba. Bundan sonra sadece dümdüz koşun. Şurada ışınlanma yeri var. Oraya gidin ve bitsin oyun. Ama tabii büyücüleri de öldürebilirsiniz. Büyücüler tabii güçlü. Şu da baş büyücüler galiba. En güçlüsü de bu. Bakalım bunu öldürebilecek miyim? Bunda bayağı iyi şeyler çıkıyor diye hatırlıyorum. Yok, baş büyücü şu tahta oturandı. Heh, şu buz atan büyücü yüzünden işte böyleydi. Güzel. Buz atan büyücü bayağı güçlü. Ha, fazla bir şey yokmuş lan. Ben de sandım bir şeyler var. Lan bir dur ya. Baş büyücü olan sendin değil mi? Şu baş büyücüden bir şey alsan öyle gitsen bari. Hadi be. Geri de dönemiyoruz. Bitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, ışınlandık. Burası neresiymiş? Gidip göreceğiz. Ve bizim arkadaş da burada.
You're here. I thought you might not remember your first trip here. You had a big night. Oh, the Hagraven feather and so on. You can throw all those out. You see, I really just needed something to encourage you to go out into the world and spread merriment.
Başından beri bu e, bir Daedra Prensiymiş.
And you did just that. I haven't been so entertained in at least a hundred years.
Bu Daedra Prens'in önemi ise eğlencenin e, Daedra Prensi.
I am Sanguine, Daedric Prince of Debauchery.
Ahla-, ahlaksızlığıymış. Neyse. Yani her türlü saçmalığı yapan mı diyeyim?
I know, I know.
Yani ahlaksızlık, her türlü içki içme, ne var ne yoksa her şeyi yapan Daedra Prensi.
How could I lie to you? Well, how could I trust you until we've shared a few drinks?
Biraz manyak tabi.
But it wasn't long before I realized you'd make a more interesting bearer of my not quite holy staff than this waste of flesh.
Asa şu işe yarıyor.
My pleasure. But I think it's time for you to go. No fun keeping you locked up in here with the staff.
İyi, güzel, tamam, hadi gidelim. Bunlar hepsini buraya almış. Bunları ruhunu mu emiyor, ne yapıyorsa artık bir şeyler yapıyor. Nereye geldim? Ha, eski yerime geri döndüm. Çok güzel. Evet, bu asa nerede? İşte Kanlı Gül. Ha.
Ejder rahibi çağırır. Ejder rahibi mi çağırır? Bu farklı bir şey çağırıyordu sanki. Bakalım gerçekten Ejder rahibi mi çağırıyormuş? Yoksa Daedra savaşçısı falan mı çağırıyordu? Ama Daedra savaşçısı daha güçlüydü yani. Daha güzel şey çağ... Ee, Daedra savaşçıları güçlü yani. O yönden savaşçılıkta falan işe yarıyor. Yanınızda eğer bir adam yoksa zaten adam, e, diğer kişiler de pek o kadar güçlü değil. Bayağı güçlü yani. Aynen, Ejder rahibi değil bu. Dremora, heh, bu işte. Bayağı güçlüler. Çok yardımcı oluyorlar, onu söyleyeyim. Savaşta falan. Yani bu yönden bu görevi yapmak gerekli aslında bir yandan.